Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, ben çok tatlı kalıplar buldum ve bunlarla e, jelibon yapmak istiyorum. Jelibon için e, jöle kullanacağım ama jöleyi daha da sertleştirmem lazım. O yüzden toz jelatin aldım. E, daha sert bir jöle elde etmek için. Ben çilekli aldım. Rengi kırmızı olacak. E, rengini değiştirmek istersem de toz gıda boyası kullanabilirim diye düşündüm. Onları da e, böyle yanımda yedek olarak bulunduracağım. Böyle kalıplarım var küçük küçük. Onları da kullanabilirim jelibon yaparken. Ve benim yapmayı en çok istediğim ama yapabilecek miyim bilmiyorum. İşte bu yumurtadan kocaman bir e, jelibon yapmak. Umarım yapabilirim. Hadi bakalım birlikte başlayalım işe. Bu arada daha önce denemedim. İlk kez yapacağım. Ee, yani tutmayabilir. Deneyelim görelim bakalım. Şimdi öncelikle ben bu yumurtanın alt kabını karışım yapmak için kullanacağım. Bir paket çilekli jöleyi toz şeklinde. Evet, içine toz jöleyi koyduk. E, tarifin arkasında iki buçuk e, su bardağı yazıyor. Su bardağıyla koyduğumuzda istediğim sertlik olmayacağı için ben çay bardağıyla koyacağım. İki çay bardağı su koymak istiyorum. Evet. Şimdi karıştıralım. Güzelce erisin bu. İyice karıştıracağız. Eriyecek. Karıştırırken hemen içine şöyle iki tatlı kaşığı toz jelatin koyuyorum. Bu arada e, bu miktarları tamamen kafadan uyduruyorum. Umarım tutar. Bu bir deneme. E, birlikte olup olmayacağını göreceğiz. Ben şimdi bunu iyice çırpacağım ve hiç topak kalmayana kadar e, karıştırmam gerekiyor. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Karıştırma işim sonlandı. Bakın şu anda bile koyu koyu bu kıvamda tutacağını düşünüyorum. Bakalım deneyeceğiz. Şimdi önce şu sevimli inekçiyi dolduralım. Şöyle dökelim. Bunlar biraz dışarıda donacak. Daha sonra buzdolabına koyacağım. Bunlarla istersek dondurma da yapabiliriz. Çok da lezzetli olur. Tamamdır. Ben bu yumurtayı da doldurmak istiyorum. Daha dolu dolu olması lazım. Bir kapama yöntemi bulmalıyım kendime. Şimdi ikisini dolduracağım. Aynı anda buradayken kapatacağım. Keşke ilk önce bunu doldursaydım. Hadi öyle yapalım. Üşenmedik, boşalttık. Bakın şimdi bunu, ellerim de temiz bu arada. Bunu böyle dolacak, dolacak ve kapatacağız. Bunun için çok miktarda olması lazımdı içinde.
Şu an oldu gibi. İçinde biraz hava da birikti. O yüzden tam kapanmıyor. Ama onun içinde donacaktır. Çok az bir şey kaldı. O kadarcık olur. Şöyle masaya koyayım, sonra onu yıkayacağım. Evet, biraz kirleniyoruz tabii ki böyle işler yaparken ama olsun. Şimdi ayıcıklarımızı dolduralım. Evet, jölemiz hepsine yetti. Sadece şuna yetmedi. Onu da birazdan doldururum. Şimdi gideyim şu elimi temizleyeyim. Biraz kabımı yıkayayım falan. Hemen geliyorum. Evet, geldik işin zor kısmına. Bakalım bu dev yumurtayı nasıl dolduracağız? Şimdi hemen büyük bir tencere koyalım. Bu iki jölemi de içine atacağım. Tencereye biraz sıcak su koydum bu defa. Eritmek daha kolay olsun diye. Ama miktarını ölçmedim. Umarım başarılı olabiliriz. Bu defa biraz renkle karıştırmak istiyorum. Eritelim. Şimdi karıştırdım, erittim. Bakın böyle bayağı kıvamlı bir şey. Eğer siz jelibon yapmak istiyorsanız ve e, toz jelatininiz yoksa kutunun üzerindeki yazan tariften daha az su kullanırsanız bence başarılı olabilirsiniz. Bu donduğu zaman bence tam bir jelibon olacak. Ama bu kıvam çok iyi tuttu fakat miktar olarak bana yetmez. Bunu çoğaltmam lazım. Keşke daha jelibonum olsaydı. Bu yetmeyebilir bana. Şimdi e, kırmızının içerisine hmm, biraz mavi koyalım. Mor gibi bir şey olacak. Sanırım yani bu arada. Bakalım şununla bir karıştıralım. Nasıl bir renk olacak? Gıda boyası bu. Kırmızıdan çok mavi oldu bu. Olsun, çok güzel bir renk oldu ama. Evet, şimdi toz jelatinimizi atıyoruz. Toz jelatin de hemen topak topak oluyor. İyice karıştırmamız lazım. Burada uzun bir karıştırma gerektiriyor. Evet, ben karıştırdım, yalnız biraz pütürcükler kaldı. Son bir şey denemek istiyorum. Mesela çay bardağına biraz bundan koysak, içine toz jelatinimizi buradayken atsak. Böyle içine koydum ama yine pütür oldu.
Ellerim boya içinde oldu. Zor bir işmiş bu. Onu anladım ama ikinci yapışımda eminim çok daha güzel olacaktır. Ben yine de bu donacak mı diye merak ettiğimden yumurtamı dolduracağım. Bütün yumurtayı herhalde kaplayamayacağım. Olsun, yarım yaparım. Yarım da güzel olur. Şimdi bunu çevireceğim. Yarım yumurta yapacağım. Bu biçimde donduracağız. Umarım güzel olur. Hadi bakalım, ben şimdi bunları buzdolabına koyayım. Donsun ve filmimizin sonunda nasıl olacaklarını görelim. Evet arkadaşlar, ben ee, yapmak istediğim jelibonları maalesef tutturamadım. Hüsranla sonuçlandı bu filmim. Ee, ama hani bu arada değiştirip size yapılmış halini göstermek istemedim. O sırada karıştırdığım neyse, ondan ne çıkıyorsa o haliyle size e, göstermek istediğim için üzgünüm de ne diyeceğimi de bilemiyorum. Maalesef jelibonlar olmadı. Mesela bakın şuna, <laughs> sanki reçel gibi bu. Bir e, kayısı marmelatı kıvamında pütürlü böyle bir şey. Yazık oldu. Jöle gibi bile olmadı yani. Bırakın jelibon olmayı, jöle gibi bile olmadı. Şimdi mesela şunu açsam, var şöyle bir şey de açayım da temizlemesi de zor olacaktır. Şimdi açacağım ve bunun da... Aa bakın ama şöyle güzel ya. Yine. Ha? Aa süper. Evet, mesela bunun kapağını açtık. Sanki olmuş gibi duruyor ama değil. Bakın e, çevirdiğimde olmadığını siz de göreceksiniz. Slime'dan hallice bir şey. Bence en çok reçele benziyor. Ay ne güzel olacakmış halbuki. Kalıptan da düzgün çıkıyor. Ama ben bu işi kafaya taktım, muhakkak yapacağım. Bakın. Ay süper. Yaşasın. Yaşasın, güzel oldu böyle çıkarınca. Gelelim dev yumurtamıza. Yani ne umutlarla yapmıştım. Hatta şöyle yan çevirdim. Dolaba öyle koydum. Böyle yarım bir yumurta olacaktı bu. Ama maalesef donmadı. Jöle bile olmadı. Yapacak bir şey yok. Ee, demek ki içine koyduğum şeyleri göz kararı değil, bilinerek, hani ölçülerle, dikkat edilerek yapılması gerekiyormuş. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Size göstermek istiyordum dev jelibonları ama artık başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.